Evet, aslında portremizde ve PAJK'ın açıklamasında da dinledik. YJA Star gerillalarının hem kadın ordulaşmasının 33. yıl kutlamasında hem de verdikleri mesajlarda da gördük. Şehit Beritan Hevi'nin direnişi bugün hala kendini sürdürüyor kadın ordulaşmasında, kadınlar öncülüğünde. Ancak eğer biraz Şehit Beritan'ın yaşamını konuşmak gerekirse, etkisini konuşmak gerekirse, Şehit Beritan Hevi'nin direnişini, anlamını bu kadar önemli kılan, tarihsel kılan neydi? Kürt toplumu üzerindeki etkisi, kadınlar üzerindeki etkisi neydi?
Evet, senin de dediğin gibi yani Gülnaz Karataş, Beritan Hevi'yi tabii burada saygıyla anıyoruz. Çünkü gerçekten Kürt kadınlarına bizlere bıraktığı büyük bir direniş mirası var. Onun mirasını senin dediğin gibi tarihsel kılan önemli boyutlardan biri, en önemlisi yani direniş çizgisidir. Yaratmış olduğu bu direniş çizgisinde yaratmış olduğu değerlerdir. Bu değerlerin üzerinde şekillenen yeni yaşam biçimidir. Özellikle kadınlar açısından direnişin, özgürlüğün, her şeyden önce yani mücadelenin yolunu açmıştır. Yani Beritan'ın direnişi böyle bir gerçekliğe sahip. En önemli noktalardan biri dediğim gibi mücadele edebilme gücü kadınlarda yaratmıştır. Kürt kadınlarında yaratmıştır. Tabii ki yani bunların hiçbiri kendi başına değil. Kürdistan özgürlük mücadelesinin tarihçesine böyle bir baktığımız zaman şöyle bir gerçeklik var. Yani her dönemin yani bir belli dönemeçleri var. Bu özgürlük mücadelesinin belli dönemeçleri var ve o dönemeçlerde yükselen direnişler var. İşte bunun Kürt toplumunun uyanışına götüren direnişler var. Bunlardan biri mesela Büyük Ölüm Orucu'dur. 14 Temmuz Büyük Ölüm Orucu. Mesela işte ARGK'nin kuruluşudur. Daha sonra bunun mesela yaygınlaşmasıdır. Bunların belli dediğim gibi dönemeçleri var. 90'lı yıllardaki dönemeçlerden biri de özellikle kadın ordulaşması boyutuyla Gülnaz Karataş önemli bir mihenk taşı oluyor burada. Hem bir kadın olarak yani hem bilinciyle hem <clears throat> yani o zengin yapısıyla aynı zamanda yaptığı çalışmalarla büyük bir örnektir. Mesela basın çalışması yapıyor Gülnaz Karataş o dönem. En önemli şeylerden biri bu. Kadınların yani gerillada kadınların bilinçlenmesi, yine bütün gerillanın da bu bilinçlenmeyi yükseltmek bakımında mesela sırtında daktilo ile gezmiştir. Yani herkesin mesela Bir silahı, bir şey var ama o ekstra olarak daktilosuyla gezmiştir. Bu yani bir bilinç yaratma çabası, bir bilginin akışını sağlama, yine bir eğitebilme gücünü göstermesidir. Bunun mücadelesini vermiştir. Yine duruşuyla hem içeride hem dışarıda bunun mesela mücadelesini vermiştir. Gericiliğe karşı mücadele etmiştir. Bunu her yerde göstermiştir. Direnişinde de zaten bu var. En önemli noktalardan biri budur. Evet, dövüştüğü, kavga ettiği ya da işte karşısında direndiği bir devlet gerçekliği var. Çünkü Gülnaz Karataş aynı zamanda cezaevinde kalmış bir dönem cezaevinde kalmış ve mesela devlet gerçekliğini çok iyi tanıyor, çok iyi biliyor. Bunun yanı sıra gericiliğin de yaratmış olduğu sonuçları iyi biliyor. Bu ne demektir? Bu bir insanın tarihini çok iyi bildiği anlamına gelir. Yani özellikle bölgede, yani Başûrê Kürdistan'da gericiliğin toplumun üzerinde yarattığı etkiler, gericiliğin Kürt halkına kaybettirdiği boyutları çok iyi görmüş, okumuş ve o gerçeklik temelinde kendini şekillendirmiş. Birey olarak aslında örgütlüdür. Sadece bulunduğu mekan, ortam ve gerilla boyutuyla örgütlü değil, birey olarak içsel bir örgütlü bir disiplini var yani. Çok büyük ve geniş bir disiplini var. Aynı zamanda bunun yaratmış olduğu bir bilinç var. O bilincin de çevresindeki yoldaşlara yansıtma durumu var. Mesela yaptığımız araştırmaların çoğunda birçok arkadaşının bundan çok etkilendiğini görüyoruz. Hem duruşundan, hem davranışından, hem de özellikle yaratmış olduğu bakış açısı, umut, heyecan, coşku. Zaten şiirinde de yani portresinde de görmüştük. Portresinden diyor fırtınalı kişilikler gerektirir yani devrimcilik. Mesela böyle bir kişiliktir aslında. Ve o kişiliğin getirdiği bir boyut olarak da özellikle Güney mesela belki başka bir ortamda insan daha farklı noktalarda tartışabilir. 92 Güney Savaşı'nın tarihçesi, önemi, o dönemki boyutları, neleri kapsadığı belki çok ileriki dönemlerde konuşulabilecek boyutlardan biri. Ama o savaşta Beritan'ın duruşu hem yoldaşları açısından hem devlet açısından hem de gericilik noktasında büyük bir duruştur. Büyük bir yani bir dönemeçtir ve yeni bir direniş hattı açmıştır. Bugün o yüzden mesela şey tartışılır, Beritan çizgisi denilir. Beritan çizgisi demek ne demektir? Sadece Türk devletine karşı bir direniş değildir. Aynı zamanda Kürt toplumunun gericiliğine karşı da bir direniştir. O dönem işte yani Türk devletiyle ortak hareket ederek gerillalara karşı savaşan, gerillaları imha etmeye çalışan bir yapı var. Mesela o dönem KDP bunun başını çeken yapılardan biridir. Ve burada Beritan'ın direnişi, Kürt gericiliğine teslim olmaması Kürt kadınları açısından, Kürt toplumu açısından bir hat oluşturdu. Bir direniş hattı oluşturdu ki bu büyük bir gelenektir. Yani sadece bugüne ait bir gelenek değil. 33 yıl öncesinden değil. Yani bu yüzyılın başından beri, hatta geçmişten beri Kürt kadınının böyle bir yapısı var. Gericiliğe karşı, işte işgalci devletlere karşı direniş her zaman vardır. Biz bunu Dersim'de gördük, işte biz bunu Rojhilat'ta görüyoruz, başka yerlerde görüyoruz. Kürdistan gerçekliğinde görüyoruz. En önemli noktalardan biri de biz bunu Kürdistan Özgürlük Mücadelesi'nde, PKK'nın öncülük etmiş olduğu Kürdistan Özgürlük Mücadelesi'nde gördük. Evet, bir tarih kapandı, yeni bir tarih açılıyor ama bu bir direniş çizgisidir. Yani o yüzden de kadınlar için her zaman esas alınacak, temel alınacak bir boyuttur. Bu sadece işte bir KDP gerçekliği değildir. Evinin içindeki erkek gericiliğine karşı da bir direniş hattını örmedir. Başkaldırıdır yani.
Başkaldırıdır.
Öyle değerlendirmek gerekir diye düşünüyorum.
Evet, tam da bu noktada aslında Beritan Hevi'nin ihanete karşı apocu militan bir duruşta cevap olduğunu söyleyebiliriz. Yani aslında bugün devletin, erkeğin özel savaş politikalarının devrede olduğu bir dönemde binlerce kadın Beritan çizgisini esas alarak 90'lardan bu yana bu politikalara karşı direniyor, baş kaldırıyor ve dayatılan köleliği kabul etmiyor. Dayatılan kadını kapatma politikalarını kabul etmiyor. Aileciliği, gericiliği kabul etmiyor. Bunu en yakın örnek olarak İran'da Jin Jiyan Azadi direnişlerinde de gördük, serhildanlarında da gördük. Ve Jin Jiyan Azadi'nin geldiği noktada aslında beritanlaşmanın getirdiği bir noktadır. Bu anlamda bugünümüzün kadın mücadelesinde, kadın direnişinde, Beritan şahsında nasıl değerlendirmek gerekiyor? Nasıl bir mücadele, nasıl bir direniş hattı var?
Evet, yani bugün de bir direniş gerçekliği var ama mesela bunun daha yaygın hale getirilmesi lazım. Bir yaygınlığı var. Kürt gerçekliği açısından işte direnmiş bir kadın gerçekliği var, bir gerilla kadın gerçekliği var, bir ordulaşması var. Yani bir mücadele deneyimi var her şeyden önce. Bu deneyim üzerinde yani toplumsal anlamda geniş tabana yayılması gereken bir boyut. İşte sen de örnek verdin Jin Jiyan Azadi gibi. Evet, toplumsallaşması gerekiyor. Birçok noktada sadece bir yerde değil.
Evrenselleşen bir direniş.
Bunun Baküre Kürdistan'da özellikle Türk Devleti'nin aşırı derecede özel savaş politikalarını yoğunlaştırdığı bir noktada hortlayan bir gerici erkek yapısı var. Buna karşı bir direnişin, yani direniş, kadınların bir direniş hattı oluşturması lazım. Evet, bir direniş var ama yeterli bir direniş yok. Eğer hala bir yerlerde kadınlar intihara sürüklenebiliyorlarsa ya da ne bileyim katlediliyorlarsa ve bu katliama karşı ortak bir tutumda zayıflık varsa burada tabii ki sorun vardır. Bunu geniş anlamda yaygınlaştırılması gerekiyor. Bunun da en önemli boyutlarından biri gerçekten bilinçtir yani. Mesela Beritan şahsında açığa çıkan gerçeklik budur. Tarihini bildiği için böyle bir direniş sahibi olmuştur.
Toplumsal gerçekliği bildiği için böyle bir direniş sahibi olmuştur. Yani onu, yani bizim mesela işte günümüzde en az yapılan şeylerden biri okumadır.
Evet.
Yani bunun geliştirmesi lazım. Toplumumuzun okuması gerekiyor. Tarihsel yapıyı okuması, gerçekliğini yeniden ele alması, çözümlemesi gerekiyor. Yani bizim kadınlar olarak bu noktada aslında daha ileri bir mücadelemizi daha ileri bir noktaya taşımamız lazım. Ve tabii ki bunu da hem tarihimizi bilmek, hem güncelimizi anlamlandırmak ve geleceğimize bu noktada bir yani yol açma, mücadeleyle yol açmamız gerekiyor. Bugün kadınların Kürdistan'da gerçekten de bu hattı izleyerek, bu çizgiyi izleyerek, bu çizginin nasıl başladığını, nasıl geliştiğini ve bizim için anlam ve önemini bilerek bir mücadele geliştirmesi gerekiyor. Çünkü bizim yaşamsal noktamız. Yani bu direniş noktası, bu hat bizim yaşama nedenimizdir. Yaşamamızı sağlayan aslında temel boyuttur. Böyle değerlendirmek gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet, aslında Önder Apo da Beritan benim çizgimin temsilidir diyor Beritan Hevi'yi anlatırken, söz ederken ve kadın ordulaşmasının da ortaya çıkmasının bir gerekçesi olarak, bir ön açıcısı olarak ya da bir mirasını devam ettirme olarak kadın ordulaşması başlıyor. Ve bugün kadın ordulaşmasını, yani Kürt kadınlarının, Kürt kadın hareketinin evrensel bir boyuta ulaştığını da görüyoruz. Sadece işte Bakur'da ya da Başur'da değil, Rojhilat'ta, Rojava'da, YPJ şahsında, YPJ'nin bugün görüyoruz evrensel bir etkiye sahip ve dünyanın her yerinde Kürt kadınları artık bu temelde mücadelesiyle, direnişiyle konuşuluyor. Ve senin de belirttiğin gibi Heval Rojbin, toplumsallaştırmak, bu mücadeleyi daha da genişlettirmek gerekiyor, daha da yaymak gerekiyor. Peki bunu nasıl yapacak Kürt kadınları? Daha fazla nasıl evrenselleşecekler? Daha fazla nasıl mücadeleyi büyütebilirler? Bu boyutu daha güçlü hale nasıl getirebiliriz?
Şimdi bir mücadele vermek, yani bir aşamaya getirmek, yani Kürtler, Kürt kadınları özellikle verdiği mücadeleyi bir noktaya getirmiş durumda. Ve bu evrenselleşmiş. Yani bizim mesela birçok yani takip ettiğimiz konferanslar oldu, kongreler var. Yine kadınların özellikle örgütlendiği sahalar var, ağlar var ve bu ağlarda mesela takip ettiğimiz şeylerde kadınların gerçekten Yani özellikle Kürt kadın mücadelesinin evrenselleştiğini görüyoruz. Dünyanın birçok yerinde özellikle jineoloji tartışılan bir boyuttur. Kadının ordulaşması tartışılan bir boyuttur. Kadın özgürlüğünün özgürlük noktasındaki o çizgi tartışılan bir boyuttur. Bir diğer noktada mesela bunun konfederal anlamda tartışılma boyutu var. Kadınların konfederal bir sisteme kavuşması noktasında. Şimdi bunlar <coughs> yani biz şunu söyleyebiliriz. Kürt kadın hareketinin mücadelesi şu an dünyada konuşulan, tartışılan ve evrenselleşen bir noktaya gelmiş durumda. Buradan şunu söyleyebiliriz. Bunun daha da ilerleyebilmesi için direniş hattını bırakmadan, yani kadınların mücadelesini, özgürlük mücadelesini bırakmadan yürüyebilmek gerekiyor. Önderliğimizin de söylemiş olduğu işte savaşan özgürleşir, özgürleşen güzelleşir ve güzelleşen sevilir noktasından baktığımızda da şunu söylemek gerekir. Yani kadını güzelleştiren nokta onun direnişi, başkaldırı noktasıdır. Tabii ki her şey başka, yani durup dururken baş kaldırma meselesi değil. Bunun gericiliğe karşı, bunun zulme karşı, bunun işgale karşı duruşuyla gerçekleşebilecek bir şey. İnsan bir şey yapabildiğini anladığı noktada aslında kendi değerini de arttırmış oluyor burada ve bu direniş ve o mücadele o değeri arttıran bir boyut.